Merhabalar herkese. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir yarışmayla karşınızda olacağız. Ne yapacağız bugün?
Çok istediniz. Çok talep geldi. Bunu kesinlikle yapmalısınız. Bir de sizden izleyelim dediniz. Biz de gittik. Bir adet duct tape aldık.
Bu arada duct tape gerçekten sağlam bir banttır. Sponsorlu içerik gibi oldu ama değil. Discovery Channel'da Mythbusters'ın bir tane programı vardı. Issız bir adaya düşseniz yanınızda sadece duct tape olsa neler yapabilirsiniz diye. Adamlar program sonunda bot yapıyor ve adadan kaçıyor duct tape, yani su da geçirmediği için. Gerçekten güzel bir ekipman.
Bu oyunu cezalı oynuyoruz. Şöyle düşündük. Kaybeden kazanana otelde bir gece ısmarlayacak.
Evet, yani
Oradaki bütün masraflar dahil. O zaman videoya başlayalım.
başlayalım.
Beklediğin enerji tam bir mesir macunu etkisi. Mesir macunu. Hadi gel bir tanesi. Şimdi Söz Meclisten Dışarı başlıyor. Mesir macunu etkisi.
Bugün kazanacağım arkadaşlar. Bugün artık yeter, burama kadar geldi. Tak ettim. Hazırlandım. Matbu. Matbaa.
Jonglör. Ne? Vantilatör.
An mı? Kululu. Korona. Korulu. Korulu. Kononlu. Hanım. Ben sizin hanınızım. Bu da benim hanım. Anlatayım mı hikayeyi? Şu an zaman değil mi? Kredi.
Evet ama buraya açıldı da öyle anladım yani. Ben bunu yapamıyor olabilir miyim?
Anladım mı anladım. Anladım mı anladım.
Bende bir sıkıntı var.
Hmm. Hmm.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Hmm. Hmm. Hmm.
Karabük.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kılavuz.
Hmm.
Kreuzberg.
Hmm. Hmm.
Kuru yük gemisi. Tırmalama. Kumluk. Kuru yük. Çok zorlanıyorum şu anda. Sen daha çok zorlanıyorsun eminim ki. Laptopu açtın. Çalışma alanı. Proje. Laptopu açtın. Notebook. Klavye. <laughs> Çok zor bir kelime bu.
Abi o kadar zor sorma. Abi hırs yapıyor. Kazanmak için hırs yapıyor. Ben patır patır soruyorum ya, kazanmak için hırs yapıyor ya. Geçen videoda da gördünüz. Pelin'in de hakkına girdiniz.
Ne? Ne?
Hırs yaptın kazanacağım kazanacağım diye.
Ne?
Sirke içmeyeceğim diye. Turşuyu içmeyeceğim diye.
Keşke tuzu içseydim. Ama bak yine açıldı bu.
Sen açıyorsun ya ama ben böyle böyle her seferinde yap. Küfürlü bir şey duydum, söylemeyeceğim. Bir daha söyle bakayım.
Yok, açılıyor.
Değil mi? Koyun koyun. Japonca mı? Hani öyle. Vuruk karık. Vuruk kırık. Kırık çarık. Değil, ikileme değil.
Ağzını açsan anlayacaksın yani. Yapışmıyor çünkü bu.
Allah Allah. Dandik mi duct tape?
Dandik tabii ki de. Baksana. Nefes veriyorum. Dandik duct tape almışız gerçekten. Şu an herkes her dediğimi anlıyor ve ben içeride çok rahat konuşuyorum.
Evet, şu an rahatsın, evet. Müteahhit.
Değil. Ne?
Şu an söylersen anlayacağım.
<laughs>
Tamam, açıldı yine.
Söyle, sen anlayacaksın şu anda.
Söyle bakayım.
Söylemeyeceğim.
Söyle anlayayım hadi.
Anatomi. Anatomi be, anatomi.
Anatomi mi?
Evet.
Abi ama anatomi ne? Normalde ben zaten sorsam bilemem ki anatomi.
Aa yani bu bantta bir şey var bence. Ben dışarıya mı tükürüyorum acaba? Mobilya.
Ha, şimdi oldu. İşte şimdi oldu. Hiçbir şey olmadı. Bir söyle bakayım. Uzman çavuş. Mı? M, M, M. Tam anladım bu. M, M, M. Sabotaj. M, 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 M. Oraya bakarak bir tane söyle. Mısır mı? Müsilaj. Salya. Marmara'yı kurtaralım.
Şimdi durdum. Evet. Aldım. Vurdum. Abi şu an Sine 5 izliyorum ya. Şifreli karelisin yani şu an. Çaktım. Tamam. Matkap. Deldim. Onun gibi bir alet. Parke, zemin. Zemin. Kaplama, parke, halı. Halı flex. <laughs> Süpürge. Süpürge. Robot süpürge. Süpürge. Sakin. Hı? Gürültü. Komşu. Bunların tamamı. Temizlik. Muz. Ne mu? Küfür mü ettin? Sinirlenip küfür mü ettin? Muşamba, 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 muşamba.
Evet artık ya. Açılıyor anlatmaya çalışırken. Muşamba tadilat yapıyorum öncesinde diyorum.
Yaptın yaptın. İyi anlattın.
Yerlere dedim kapatıyorum diyorum.
İyi anlattın. Ben anlamadım.
Hiçbir şey gerçekten yani.
Ben anlamadım ben.
Perspektif. Gerçekten. Oha. <laughs> Ne? Yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim. Tamam anladım.
Mansur Ark. Neydi? Dur. Bir daha söyle. Aşkın içine attın. Hiç anlamadım ama söyle bakalım. Sen de anlamadın dediğini zaten.
Düştüğümüz şu hallere bak be. <laughs> Kendi melodisinde söyle bari. Öyle mi söylüyorsun? Ağrıların eteğinde. 90'lar tamam.
Şimdi bilirsin, bilirsin, bilirsin. Ne ister misin? Sevgilimsin. Aa, değil mi? Hadi yine Tayfun söyledin. Tayfun'a kadar gittiysek o zaman hadi bakalım.
Beni güle sevgilim. Biletini kestim senin. Güle güle sevgilim.
Bilet ateşini yolla. Ama çok kolay soruyorsun. Ama 90'lar tabii. Kolay da olmayabilir yani. Ben muhtemelen sorduğumda sen bilemeyeceksin. <laughs> Ben bilmeyeceğim. O bilmeyeceğim.
Yormazsın işte unut, yan yana durmaz. Nesin? Ben de biliyorum ama. Güzel söylüyorsun. Allah için güzel söylüyorsun. Allah için güzel söylüyorsun. Vallahi 90'lar potpourri çık yap bir gün canlı yayında. Diyor ki aşağıya yazın diyor, yapalım canlı yayında bir 90'lar gecesi. Ondan sonra teliften belamızı şey yapsınlar. <laughs>
Sen de mi bilmiyorsun ne söylediğini? Bir sen biliyorsun bu şarkıyı. <laughs> Hı. İşte kuzu kuzu geldim mi?
Yoruma inanmıyorum. Çok iyi biliyorum. Hakimim 90'lara. Çok iyi biliyorum. 10 numara akıyorum. Sen 10 numara söyle. Ya sen zaten 10 numarasın, 10. 90'lar piyasasına hakimim.
Bu senin 90'lar piyasasına hakim olmanla biraz alakalı ama benim
Ne kadar alakalı mesela? %20'ye 80 mi yine?
<laughs> Yine aynı mı yani?
Hayır.
Hayatımızdaki düzen %20'ye 80'e göre planlanmış diyebilir miyiz?
Hayır, yani şöyle. Ya şimdi senin 90'lara hakim olman bence %40'tır. Ama benim sana şarkıyı bu kadar iyi aktarıyor olmam %60'tır.
Abi Ahmet'ten Çalçalı söyledim. O kadar hakimim 90'lara.
Ben Ahmet diye birisini tanımıyorum 90'larda.
Düşün işte, tanımıyorsun bile yani. Kimse tanımıyor. Burada tanıyan yoktur.
Kimse tanımıyorsa o zaman sende bir sorun var.
Ünlü oldu. Bir şarkısıyla patladı şarkı da. Allah affetsin, hala piyasada bir yerlerdedir. Kötü yani. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza da devam eden videolarımız için abone olmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Ben mi yapıştıramadım?
Sen yapıştıramadın bence.
Benim ağzımda mı bir sorun var?
Ama senin dudaklar şeyli, onun içinde olabilir mi acaba?
Neyle?
Daha biraz da kabarık ya bende.
Kabarık mı?
Şöyle.
Dolgun denir ona.
Dolgun.
Daha kalın denir. Ama kabarık denmez yani.
Kalın.
<laughs>